Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır kullandığım bir ürün göstereceğim. Bu arada arkadaşlar biliyorum ki uzun zamandır video atmıyorum. Bence hepiniz videoyu, videolarımı özlemişsinizdir. Umarım bu da size güzel bir video olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu e, çok kullandığım, yani bir kere aldım ama çok güzel bir üründü. Eee Ürünümüz Milo Puff peçete. Arkadaşlar gerçekten çok yumuşak bir peçete. Normal rulo peçeteler kardeşimin burnunu ya da benim burnumu yara etse bile Milo Puff kardeşimin burnunu asla yara etmedi. Tabii ki çok silince biraz oldu ama o kadar fazla da olmadı. Şöyle gördüğünüz gibi. Hmm, her üç katlı ve yüz elli yaprak. Ee, hiç açmadım. Bugün geldi. Burada da çek kullan yazıyor. Ben mesela e, evde, arabada, ofiste kullanabileceğiniz bir yer. Ya da alın çantanıza koyun. Bunun küçükleri de var bu arada. Onlardan alın. Alın çantanıza koyun, hastaneye götürün. Burnunuz mu aktı? Alın silin. Çok yumuşak. Ve gördüğünüz gibi burada yılbaşına özel bir şeyimiz var, pufumuz var. Ben bu şeyi çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir Noel Baba koymuşlar oraya. Evet, buraya geldiğimizde burada da aynı bilgileri veriyor. Burada da aynı bilgileri veriyor. Altta şöyle göstereyim size ne yazdığını söyleyeyim. Milo Puff, sofrada yemek yerken ağzın kenarına bulaşan domates sosunda. Film izlerken gözlerin dolduğunda ve bardağın altına süzülen çay damlasında elinin altındayız. Demek istediği her zaman yanındayız. Arkadaşlar ben bunu hiç açmadım. İlk defa açacağım. Size A S M R ile açmak istiyorum. Siz de kabul ederseniz tabii. O zaman başlıyorum.
En güzel. Açılmıyor. Açıldı. Evet, açıldı. Bakın açıldı. Evet. Allah. Bir saniye. Açalım. Aa, gelmiyor. İlk kısmına herhalde hep böyle oluyor. Aa. Arkadaşlar çıkmıyor. Bir tane alacağız tabii ki de. kırk tane çıktı. Bir saniye. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şey oldu. Heh, tamam. İki tane peçetemizi bu şekilde. Kullanıma açık bir My Puff. Eğer çantanıza koyacaksınız alın bakın arkadaşlar, alın böyle. Hemen size göstereyim. Katlayın. Hiçbir sorun olmaz. Merak etmeyin. Katlayın. Sonra şurada uçları kaldı. Onları içe katlayın. Sonra içine yavaşça sokun. Ve çantanızda çok yer kaplamasın. Ya arkadaşlar, Noel Baba'nın şurası şöyle oldu. Sizce normal mi? Lütfen yorumlara yazın. Evet. İşte çantamla götürdüğümde üstteki peçete yırtılmayacak. My Puff. Ee, bir şey diyeceğim ama <laughs> tamam olacak. Reklam değildir. Sadece size tanıtmak istedim. Dediğim gibi kardeşimin burnuna ve benim burnuma çok güzel geliyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada bir not geçmek istiyorum. Arkadaşlar video oranımız, yani videolarımız ve shortslarımızın toplamı çok olsa da, attığım videolar çok olsa da çok beğenim yok. Arkadaşlar lütfen tanıdığınız kişilere İşte benim tanıdığımın şöyle şöyle bir kanalı var ya da benim sevdiğim şöyle şöyle bir kanal var. Adı Zeynep'in Evreni. Ee, bence abone olmalısın gibi açıklamalar yaparsanız çok mutlu olurum. Olurum. Arkadaşlar ben çok güzel aboneler toplamak istiyorum. Ee, ben eskiden çok hevesliydim bu konulara. Şimdi artık bir YouTube kanalım var. Umarım bir dahaki sonra videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.